Merhaba sevgili yükselen aslan burçları, Rahu Akademi YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Kasım iki bin yirmi bir yorumlarıyla karşınızdayız. beş Kasım'da Oğlak Burcu'na geçecek olan Venüs ay boyunca Oğlak'ta kalacak. Bu da sizin iş ortamınız, kariyer hayatınız, evcil hayvanlarınız ve günlük rutinlerinizle ilgili bir destek, güzel bir destek yaratacak etkilere sahip aslında. Yani şöyle söyleyebilirim, kariyerinizle ilgili beklediğiniz bir haber vardır, bunları alabilirsiniz. İş arama sürecinde olan sevgili yükselen aslanlar vardır. Bu dönemde yeni iş fırsatları ile karşılaşabilirler. Günlük rutinlerinizde, yani günlük koşturmanızda size dışarıdan destekler, güzel destekler gelebilir. Evcil hayvanlarınız varsa ve onların bazı rutinleri varsa, belki rutin bir sağlık problemi vardır. Bunlarla ilgili güzel bir destek alabilirsiniz yine. E, yalnız dikkat etmeniz <laughs> gereken bir mevzu var. E, Venüs e, burada size biraz iştahınızda artış yaratabilir. E, bu konuda biraz dikkat edin. Hani dış görünüşünüze özen gösterip birazcık daha e, bu konuda ilerleyen dönemde sıkıntı yaşamamak adına e, bu iştah açıklığını dikkate alın. E, birazcık sıkıntı yaratabilir sizlere. Sağlık konularında bazı sıkıntılarınız varsa da bununla ilgili güzel bir destek, e, belki e, iyileşmeyle ilgili güzel haberler de verebilir sizlere sevgili yükselen aslan burçları. Evet, altı Kasım'da Merkür Akrep Burcu'na geçiş yapacak. otuz Ekim'de de Mars Akrep Burcu'na geçmişti zaten. E, yirmi iki Kasım'a kadar da Güneş yine Akrep Burcu'nda olacak. Şimdi burada ev, aile, yuva, ailevi ilişkiler konularında bir mücadeleniz olacak gibi görünüyor aslında. Ailevi konularda iletişimsel sıkıntılar çıkabilir ya, ya da şöyle söyleyebilirim. Uranüs aslında burada karşıt enerjide çalışacak. Bunlar birazcık e, mal mülk konularınız varsa bunlarla ilgili gerilimli e, birazcık e, etkiler barındırabilir. E, ev kazalarına yine bu dönemde biraz dikkat etmeniz gerekebilir. Ev kazalarına da açık olduğunuz bir dönem. E, Uranüs beklenmedik enerji dedik, karşıt etkisi yapacak dedik. Burada e, beklenmeyen bir çocuk haberi de alabilirsiniz. Yani bu sizinle de alakalı olabilir. Ailenin başka fertlerinden gelecek bir haber de olabilir aslında. E, bu dönemlere biraz dikkat etmeniz gereken dönem aslında e, ailevi olarak birazcık gerilim yaratacak etkiler sizlere. Bu dönemde birazcık gerilimlere dikkat etmenizi tavsiye edebilirim sizlere. Şimdi on dokuz Kasım'da yirmi yedi derece Boğa burcunda bir ay tutulması gerçekleşecek. E, iki bin yirmi iki ve iki bin yirmi üçün bir döneminde Artık aydüğümleri boğa ve akrep aksında olacak. Dolayısıyla tutulmalar da boğa ve akrepte gerçekleşecek. on dokuz Kasım'da gerçekleşecek olan ay tutulması bu tutulmaların bir başlangıcı niteliğinde. Yani bahsedeceğim konular aslında sadece Kasım ayını değil, sizlerin bir buçuk senelik döneminizi kapsayacak etkiler. Bu sadece bir başlangıç enerjisi diyebilirim sizlere. Şimdi yirmi yedi derece boğa burcunda ay tutulması dedik. Şimdi haritalarınızda artı eksi üç derecelerde böyle bir yerleşiminiz varsa boğada, akrepte birebir etki alırsınız. Evet, bu söyleyeceklerimden kadersel olarak etkilenirsiniz. Lakin böyle bir yerleşiminiz yoksa bu sadece sizin evet etkiler fakat gündeminizi oluşturabilir sadece. Bunun haricinde özellikle kadersel etki yaratacak bir e, iletişime, etkileşime girmezsiniz bu tutulmayla alakalı. Gelelim şimdi tutulmanın e, haritalarınızdaki etkilerine. E, birazcık aşk hayatınız, kariyeriniz, toplumsal statünüz aslında. E, belki kariyerinizle alakalı bir değişim istiyorsunuzdur. Bunlarla ilgili çalışabilir. E, belki yeni bir karar alacaksınız kariyerinizde. Bunu bırakıp buna başlamak istiyorum ben diyebilirsiniz. Bununla ilgili çalışabilir. E, Evlenmek belki, belki nişanlanmak, ilişkinizi bir adım ileriye götürmek ya da e, sorunlu giden bir ilişkiyi bitirme kararı olarak da çalışabilir bu. E, şimdi genel yorumlar yapıyoruz. Haritalarınızın özel kombinasyonlarına bağlı aslında bu söylediğimiz etkiler. E, belki ebeveyn olmak isteyen, anne baba olmak isteyen sevgili yükselen aslan burçları da E, bu konuda güzel destekler alabilir. Bu tutulmalar bir buçuk yıllık tutulma etkisiyle aslında. Şimdilik sadece on dokuz Kasım'dan bahsediyorum ama genel olarak bu tutulmalar bunları kapsayacak konular olacağı için e, önden küçük bir e, uyarı, bir spoiler <laughs> vereyim istedim sevgili yükselen aslan burçları. Şimdi yirmi iki Kasım'da Güneş, e, yirmi dört Kasım'da da Merkür Yay burcuna geçiş yapacak. yirmi ikisi ile yirmi yedisi arasında da Merkür, Güneş ve Güney Ay düğümü kavuşum yapacak aslında. Ee, şimdi aşk hayatınızla ilgili yeni birisiyle tanışabilirsiniz. Çocuklarınız varsa bunlarla ilgili gündemleriniz olabilir. Belki yaratıcı bir şeyleriniz vardır. İşte e, resim yapıyorsunuzdur, fotoğraf çekiyorsunuzdur. Belki bunlarla ilgili e, bu yaratıcı yönlerinizi geliştirmekle ilgili bazı girişimler yapabilirsiniz. Ya da bunlarla ilgili güzel fırsatlarla karşılaşabilirsiniz bu dönemlerde.
Şimdi Güney Ay düğümüyle kavuşum yapacak dedik. Güneşin Güney Ay düğümü kavuşumla yapması aslında birazcık daha sağlık sıkıntıları çıkarabilir hayatınızda. Sizinle ya da özellikle aile büyüklerinizle alakalı bir e, sıkıntı olabilir ya da kariyerle alakalı da çalışabilir. Kariyerinizle alakalı ufak bir sıkıntı, bir pürüz yaşayabilirsiniz. Merkürle kavuşum yaptığınız dönemlerde de birazcık daha ikili ilişkilerinizde bir anlaşmazlık yaşayabilirsiniz. İletişimsel ufak tefek sıkıntılar ya da e, eskiden gelen bir e, eski sevgiliyle alakalı bir haber de duyabilirsiniz. Böyle de çalışabilir sevgili yükselen aslan burçları. E, Kasım ayı gündemimiz şimdilik bu kadar. Ara ara tabii ki farklı konularda da yine e, ufak videolar çekeceğiz. Ee, kanalımıza abone olmayı ve Instagram Rahu Akademi sayfamızdan da bizleri takip etmeyi unutmayın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.